Zırhlar falan.
Ha YouTube ben ne yapıyorsunuz? Bugün Minecraft ama koyunlardan O P item düşüyor. Lan ağacın yarısı niye yok? Burada bayağı tahta var. Yine beleşe.
Ne yani?
Yine beleşiz. Beleşçiz yine. Kum tek tek kum tek kum tek tek kum. Ama yeter ya. Bu ne lan, koyunu gördüm. Görmemiş tavuk. Tavukmuş. Hadi kıralım. Hadi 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 hadi. Bu kadar yeter. Evet, ilk koyunumuz. Burada gel bakayım koyun. Ender Pearl. Ben size ne dedim?
Abi nedir zırh, netherite zırhlar çıkar mı?
Bilmiyorum. Aga ilk oyunumuzun Ender Pearl çıktı. Dur lan. Eğer bunu böyle kazarsam yine toprak olarak geliyor. Bir koyun daha. İnşallah bu sefer de elmas gelir de. O zaman görürüz. Elmas gelirse de oy. Elmas gelirse full set yaparız. Ama ben genelde şapka takmıyorum. Şapka ve e, şey takmayacağım. Pantolon. Neden? Çünkü sevmiyorum. Kum tek tek kum tek kum tekten kum ten.
Belki şimdi çıkar bir.
İnek öldüreceğim.
Abi belki şimdi bir çıkar.
Arkadaşlar şimdi kardeşim geliyor.
Gel.
Ah güzel yemek.
Aga bu kadar yetmez.
Gel.
Bu kadar yetmez bana yemek. Koyun mu? Bir çabuk bir. Allah Allah. Benim ama saman balyası yemeğim. Vermem gerek. Koyun istiyorum ben. Arkadaşlar bu arada küçük koyun büyük koyun zorunda zorunda diye soracaksınız. Evet. Ee, küçük illa büyük koyun, koyun olması gerekiyor. Balık avlıyorum.
Ben yeni bir oyun yükleyeceğim.
Üç somon. Bu ne lan? Koyuncuk. <laughs> Sen. Abi. Bir, bir stack. Ender Pearl ne? İki stack pardon. Işınlandım. İnşallah sıyırsın.
Abi ne oyunu yükleyeyim?
Ne bileyim bir şeyler yükle.
Minecraft yükleyeyim. Minecraft. Ama gerçek Minecraft var zaten.
Dur ama envanteri koru yani. Ha, korudaymış.
Bu ne ya abi? Abi bu ne?
Bilmiyorum.
Yükleyeyim.
Yükle. Abi ben bunları atayım. Attım. Attım. Bunlar bana göre değil. Bana elmas set lazım. Geldiğimiz yere geri geldik.
Dedem mi geldi? İzinli.
Arkadaşlar yani her hayvanı da öldürmek zorundayım.
Kaç dakikadır çekiyor?
Yoksa daha yeni, daha demin başladım.
Bum tek tek bum tek bum tek bum.
Birazdan olur. İşte oldu.
Bum tek te bum tek. Bum tek tek te bum tek. İnek inek. Onlar battı. E ben şimdi nasıl çıkacağım? Kaç tane oldu? Deri dört. Ayakkabı yaparız. Yaparız da. Bizim ilk önce koyun bulmamız lazım. Koyun diyoruz. Bunlar çıkıyor. Şükür koyun. Ne olur bir şey çıksın. Tamamdır. Zümrüt bloğu kalsın kalsın. Köy bulduğumuzda köylülerle takas yaparız. Bunun şimdi yemek yemesini bekleyeceğiz. Yemek yiyince şeyler büyüyor. Hadi evladım yesene yemeğini. Yemiyor bu. Yesene ya. Yeme. Ye ya da öl. Ölmeyi tercih etti. Bir tane daha. Daha doğrusu iki tane. Altın blok güzel. Tamam dur. Ok mu? Oyun ben okla ne yapayım? Yayımız yok zaten. Zaten yayım yok ya. Aga. Güzel bak. Elmas elmas elmas. Aga işte. Kolay ya bu. Bir iki stek elmas bir yok geldi oğlum koyundan güzel.
Ne?
Evet. Elmaslarımız hayırlı uğurlu olsun.
Kendime özel karakter yapıyorum abi.
Tamam. Bir bu. Hoppada. Bir bu lan bu olmayacak.
Bir de bu. Güzel. Aga yine iyiyiz. Eşyaları da yapayım. Ama birazcık daha çubuğa ihtiyacım var. Kılıç, balta, kazma, kürek, çapa. Güzel abi. Bakın olur yemek ye ya. O koyundan. Neymiş bu? Ateş korumuş. Aldım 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 aldım.
Kurmaşı.
Yeah. Biz koyunlardan böyle yemek toplarız. Bunları niye aldım onu anlamadım. Hadi oğlum yemek yiyin ya. Ben bu oklarla elimle geziyorum. Elmas set yaptım işte böyle. Abi yok siz ölmeyi hak ettiniz. Tek atacağım sana da. Koyun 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 koyun. Koyun. Arkadaşlar.
Neye koyalım?
Neyi koyun ya? Neyi koyun? Abi yine mi? Bakayım ne? Güzel. Neymiş bakayım? Patlama koruması dört. Yumuşak düşüş dört. Kırılmazlık üç.
Efendim?
Güzel.
Tamam gel.
Ama bu yine de bizde kalsın.
Bir tane ekmek al. Tamam hadi görüşürüz.
Aga güzel. Biz böyle güzel kasarız arkadaşlar. Çok güzel kasarız. Hoppa.
Bunu nasıl kaydedeceğiz?
Hiç bilmiyorum ya. No Robux.
Uy, üç. Ne mısın oğlum? Güzel göğüslüğü de aldım. Mal mısınız? Bu neymiş? Ateş koruması dört. Dikenler üç. Kırılmazlık üç. Güzel. Altın. Elma. Ye şunu ye. Yeter. Ye artık şunu.
Ne? Şunların Türkçesi ne?
Ender gözü. Ne?
Bunu
Minecraft'te. Minecraft'ta eklenir. Aga Ender gözü verdi. Kazma ne? Servet üç. Kırılmazlık üç. Verimlilik beş.
ne ne diyor?
Ok de. E ne oldu şimdi? Arkadaşlar kardeşime bir şey yapmıştım. Kafalık çıktı. Güzel. Neyse ben daha dedim. Aa direkt. Ama bunlar şey aziz Allah. Arkadaşlar bizim burada ezan okundu da. Ama abi yeter bu ender gözlerden bir isteğini atacağım. Bu da güzelmiş. Kazma mı? Ya bu da aynı. Şunlar at. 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 At.
Abi.
At. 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 Dur lan.
Ne diyor?
Şimdi e, karakterin hangi tarafını yapman için burası.
Of.
Aga güzel kas kastık ha.
Vazgeçtim, vazgeçtim, vazgeçtim.
Hayır, hayır. Bunları almıyorum.
Ayaklarını yapacağım ben şimdi.
Aga keşke ateş boyutu kılıç verseydi ya bize. Ne yapardım? Bütün hayvanları öldürür, içinden pişmiş yemekler alırdım ya. Ama sıkıntı yok, bize elma var. Köy gördüm, köy gördüm, köy gördüm. Köy var. Golem gelsin. Evet, yanlış görmedim. Aa arkadaşlar köylerde koyunlar olur. E bu köyde de koyun var.
Ay benim, benim şansım var ya, çok güzel. Koyun yok lan. Golem orada. İlk önce birazcık takas yapacağım. Bence bu kadar yeter. Sen takas yapmıyorsun. Yukarıda koyun var.
Şimdi bu, bu ne?
Ne? Dur şu an bakamam.
Bak.
Lav mı? Yürü git. Lav istemiyorum ben. Ejderha yumurtası olmaz.
Oyunda
Ya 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 ya. Nerede? Sonsuzluk. Güzel. Ama şimdi benim takasingam yapmam lazım. Aköylü merhaba. Güzel. Yemeğimizi de buradan çıkarttık. Oo güzel. Canım gitmedi. Golem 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 golem. Seni buradayken öldüreceğim. Üç. Üzgünüm üzgünüm golem. Aga ateş boyut alevmiş. Aga golem nerede? Bilmiyorum. Aa köylü. Lan normale döndü. Ne lan sen orada bekliyor mu beni? Dur lan ben ona ne yapacağımı iyi biliyorum arka. Kır lan şurayı. Ölürüm Allah'ım be ya. Burayı da kır.
Şimdi sen bitmedin mi golemciğim? Hı? Hı? Bu da kırılmazlık güçmüş. Köylüyü de vuracaktım. Seni orada yanmanı bekliyorum. Kafana mı vurdu? Ama yeter artık. Alamıyorum. Aga bak şu ender gözlü. Şunu at. Aga benim şu an orman yakmam şans. Çok kötü. Yakamam çünkü günah. Ormanı yakma.
Ben bu karakteri abi kaydetmek istiyorum.
Şöyle atalım. Tamam da oyun buraya mı basacak? Bakalım.
Kırmızı.
Ha bak şurada.
Ne kaldı şimdi? Ok.
Arkadaşlar bir dakika. Hadi ya. Reklam bir çık gitmedi ki.
Ok.
Bir Minecraft'a gir bakayım.
Gideyim bakalım.
Şunları al. Şunu. Güzel yaptım. Golemi de öldürdüm zaten. Oy. Benim takas yapmam gerekiyor. Abi sen ekmekçisin. Bırak beni. Bir tane şey görmüştüm ya.
Ender gözlerini zaten at attım. Zaten bir işe yaramıyorlar. End portalını zaten nasıl bulacağım? Zar zor buluyorum. Benim koyun bulmam gerekiyor. Yaptığımız işlere bak. Burada var, burada var. Hmm. İstemiyorum. Alayım şunları. Al yününü geri al. Oğlum bu niye? Altın aldım. Alın. Koyun şurada var. Ondan inşallah güzel bir şey çıkar. Ya yeter kazma. Yürü git Allah aşkına ya. Bu kazma bende zaten var. Ya onunla da. Zümrüt al. Ben ne diyorum niye kır? Abi la. Yok kalsın kalsın bence kalsın. Dur abi dur. Dur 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 dur. Kalsın bence. Niye de diyeceksiniz size. Şunu, şunu büyüleyeceğim. Neymiş? Verimlilik bir. Büyüledim. Verimlilik bir, verimlilik bir, verim. Ben bunu veririm. Bakın normal kazmama yok, yapamıyorum.
Yeni karakterime bak.
Abi balta da olmuyor. Kılıç olmuyor. Akşam oluyor.
Bak abi. Abi.
Tamam. Kuzey Technoblade yapsaydın ya. Aga ya bunu neden söyledim ben ya? Aga o arkadaşımızı özleyeceğiz. Aga be Tekno.
Abi dışarı çıkalım mı?
Üzgünüm. Oo güzel.
Üzgün müsün? Niye üzgünsün?
Lan. Olta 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 aldım. Aga bende zaten zümrüt bloğu var.
O ne lan? Ben de zaten zümrüt bloğu var, bir de gelmiş bana zümrüt bloğu. Hmm, güzel deniz şansı. Deneyek mi acaba? Deneyelim. Bence deneyelim arkadaşlar. Kırılmazlık üç falan var. Aga tamam. Deniz şansı var da. Denizi nereden bulacağız biz? Şuradaki koyun yine büyümüş. Abi yeter ama senden çok ender pearl çıktı. Diğer evleri de daha keşfedemedim ki. Evet. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu kadar diyecektim. Ee, şu takası yapıp geliyorum. Sen zaten güzel. Acemi. Dur lan. Ver lan zümrüt.
Yaparsın bir sürü zümrüt.
Üzgünüm.
Ya abi bir sürü zümrüt yaparsın.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.